Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Ben bir farmasi girişimcisiyim. Bu akşam sizlerle birlikte farmasiden Mart ayında aldığım iki tane kutu açılımını yapacağız. Ama ben bu kutuları dezenfekte etmek amacıyla sizden önce açıp birleştirdim ve kutuların üzerini kolonyayla güzelce fısfıslayarak dezenfekte ettim. Bir süre beklettim. Şimdi bu kutuların içinde neler varmış hep birlikte bakalım. Birlikte açıyoruz. Şu şekilde iki tane White Correct serisinin şasetlerinden aldık biz. Bu serinin beyazlatıcı yani aydınlatıcı sabununu kullanıyoruz. Diğer ürünlerini de denemek istedik. Memnun kalırsak büyük boylarını sipariş vereceğiz. Şu şekilde ayak bakım ürünü var farmasinin. Ayak bakım peelingleri. Bunun şasetlerinden aldık yine. Beğenirsek deniz tuzu ayak bakım peelinglerinden sipariş edeceğiz. Şu şekilde farmaside ginseng içerikli sarımsak özlü bir sabun var arkadaşlar. Bu sabun normal sabunlardan daha antibakteriyel olarak geçiyor. Normalde kullanıyoruz. Biz bu sabunları. Memnun kaldığımız için birçok sabunundan sipariş veriyoruz farmasinin. Gene saç ve yüz için uygun olan bir sabunu farmasinin sarımsak özlü sabun. Şu şekilde özellikle kuru ciltler için önerilen aynı sefa sabunu var farmasinin. Bir tane de bundan aldık. Ablamızın yüzü kuru olduğu için o aynı sefalı sabun kullanıyor. Bizim cildimiz daha yağlı olduğu için biz yüz temizliğinde çay ağacı sabunu kullanıyoruz. Gene farmasinin çok hoş kokan hamam sabunundan aldık bir tane. Bu da duşta kullanabileceğiniz klasik sabun kokusunu andıran ama çok çok daha güzel kokan bir sabun arkadaşlar. Şu şekilde farmasinin Gül serisinin Pure Rose isimli sabunundan aldık. Çok hoş kokuyor. Güllü sabunları sevenler için çok ideal. Şu şekilde farmasinin ev temizliği için Easy Clean yani kolay temizlik mendilleri var arkadaşlar. Bu mendiller evin tüm yüzeylerinde kullanılabiliyor. Kolay temizlik yani bez ıslatıp köpüklemek yerine bu bezleri kullanabilirsiniz. Çok kolay kullanılıyor. Aynı zamanda dokuları da normal bir ıslak mendile göre çok çok daha tok bir dokusu var ve çok kullanışlı, tavsiye ederim. Arkadaşlar biz farmasinin sıvı sabunlarını kullanıyoruz evde. Bu deniz esintisi kokulu sıvı sabunu çok güzel kokuyor ve aynı zamanda şu korona ile mücadele ettiğimiz bu günlerde çok işe yarayan bir ürün. Arkadaşlar biz hafif ağrılar için olan at kestaneli kremi babaannemizde babamızda kullanıyoruz. Kremimiz bitmişti. O yüzden çarpı 2 kat etkili olan at kestaneli klasik farmasi Doktor Tuna ağrı kreminden aldık bir tane.
Onun yanında tüm ev ürünlerini, yani temizlik ürünlerinin çoğunu farmasiden almaya dikkat ediyorum. Hem daha güvenilir bir marka olduğu için hem hayvanlar üzerinde deney yapmadığı için bizim favori markamız Farmasi. Bir tane leke çıkarıcı aldık. 2 kat konsantre olduğu için çok uzun ömürlü bir ürün. Aynı zamanda da sulandırıp kullandığınızda uzun süre kullanabileceğiniz, elinizin altında bulunabilecek güzel bir ürün. Arkadaşlar bebek sabunu aldık bir tane. Küçük kuzenimiz için. Çok güzel kokuyor ve çok kaliteli bir ürün. Tavsiye ederim. Yine Cevdet Tuna'nın serisinden. Arkadaşlar Naturelle'nin argan yağlı bir vücut losyonu var. El ve vücut losyonu olarak geçiyor. Ben bunu çok merak ederek almıştım. O yüzden sizden önce bir açıp kokusuna baktım. Çok hoş kokuyor. Bunun sıvı sabunu, şampuanı ve duş jeli de var bildiğim kadarıyla. Onları da tavsiye ederim. Yine kendi kullandığım Farmasi Botanik serisinin Herbal Mix, bu ayın içinde çıkan bir ürün bu. Mart'ın ilk sipariş serisinde de almıştım. Kokusu çok hoşuma gitti. Aynı zamanda içerisinde birçok bitki var. Sizle birlikte okuyalım. Hatırladığım kadarıyla yeşil çay, ıhlamur çiçeği var, papatya çiçeği var, ada çayı, ısırgan otu ve saçların uzamasında etki eden at kuyruğu otu var arkadaşlar. Saçlarım biraz yavaş uzadığı için bu ürünü tercih ettim. Yine tavsiye edebileceğim bir ürün. Omega 3 aldık arkadaşlar. Bu siparişti, balık yağı. Kullananlar çok memnun. İçerisinde 60 kapsül var. Yani bir ay yetiyor sabah akşam kullandığınızda. Takviye edici gıda olduğu için NutriPlus serisinin yine Cevdet Tuna bölümünde olan bir seri bu. Bunu da tavsiye ederim. Arkadaşlar bu dönemde kolonyalar ve dezenfektanlar biliyorsunuz ki çok satılıyor. Farmasi girişimcilere özel çıkardığı bir seri var. El temizleme jeli. Dışarıdasınız. Çantanıza kolaylıkla koyabileceğiniz bir dezenfektan. İşe giderken çantama koyuyorum. Kardeşlerime de aldım. Bu ürünleri aldıktan sonra 100 TL puan üzerine bir tane 3.99'a düşüyordu. Yine bir tane ekledim sepetime. Arkadaşlar multivitamin var burada bir tane. 30 kapsüllü, içinde birçok vitamin var. Sizle birlikte okuyalım. Kalsiyum, C vitamini, magnezyum, vitamin B3, demir, vitamin E, çinko, B5, B12, B6 gibi vitaminler var. Folik asit var, iyot var, selenyum var, krom var. Aklınıza gelebilecek birçok vitamin var. Yine bir takviye edici gıda. NutriPlus'ın yine çok giden, çok tüketilen ve çok memnun kalınan bir ürün. Tavsiye ederim.
Demin bahsettiğim sabunların burada kremleri var arkadaşlar. Bunlar yüz kremi olarak geçiyor. Şurada sabunları da vardı. Göstereyim size. Bunları seri şeklinde kullanabilirsiniz. Çay ağaçlı olan yağlı ciltler için, aynı sefalı olansa kuru ciltler için. Çay ağacı aynı zamanda güneş lekelerini, koyu lekeleri açmak özelliğiyle biliniyor. Aynı sefanın da aynı etkisi var. Çil oluşumunu falan engelliyor diye biliyorum. Son anda açılan bir ürün. Kolonyalar bildiğiniz gibi tükendi farmaside. Ham madde yetersizliği için. Yani bizi çok fazla mahrum etmemek için daha küçük boylarda ürettiler bu virüs sebebiyle. Bu yine 80 derece alkol içeren bir kolonya, 115 milimlik. Çantanıza taşıyabileceğiniz, günlük kullanıma çok uygun bir ürün. Bu ay yine bunlarda hatırladığım kadarıyla bir kampanya vardı. Ondan yararlandım. Saç açıcı sprey çok güzel kokuyor. Çocuklarınız için kullanabileceğiniz bir ürün. Gayet de büyük boy diyebilirim. Uzun süre kullanabilirsiniz. Arkadaşlar yine Naturelle'nin demin gösterdiğim sıvı sabunun bir değişiği. Bu da zeytinyağlı olan. Ben deniz esintiliyi seviyorum. Kardeşim zeytinyağlıyı seviyor. O yüzden iki çeşidinden de aldık. Yine Cevdet Tuna'nın okaliptuslu diş macunu arkadaşlar. Bu çok harika bir ürün. Ben kokusunu da çok seviyorum. Beyazlatma etkisi de çok yüksek. Şu şekilde göstereyim. Çok harika bir ürün. Tavsiye ederim. Yine Cevdet Tuna Çay Ağacı serisinin bir devamı olan BB'nin Çay Ağacı formüllü olanı. Güzel bir kokusu var. Aynı zamanda doğal makyaj sevenler için BB tabii ki çok güzel bir ürün. Kapatıcılığı da gayet yüksek ve çok doğal bir görüntü oluşturuyor. Bunu da tavsiye ederim. Biz severek kullanıyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Farmasi hakkında bilgi almak için mesaj atabilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.